Yo, Granny. Let's go.
Selam dostlar, size bugün hatırı sayılır filmlerin sağlam dizi uyarlamalarından bahsetmek istiyoruz. Konuları veya karakterleri aynı çerçevede olsa da farklı hikayeler sunan, bazen izlediğimiz filmin devamını, bazense farklı bir işlenişini, hatta bazen aynı karakterlerin farklı versiyonlarını izlediğimiz yapımlar. Gerçekten güzel hikayelere götürecek sağlam diziler sizi bekliyor. Hadi gelin biz listeye geçelim. Bu arada siz de bize destek olmak için bir beğeniyi, yorumu ve değilseniz abone olmayı çok görmeyin dostlar. From Dusk Till Dawn. Tarantino'nun yazıp oynadığı, Rodriguez'in yönettiği sağlam vampir filmlerinden From Dusk Till Dawn ile paralel aynı konuyu işleyen, aynı ada sahip bu güzel yapımda, Teksas'tan geçerken büyük bir soygun yapan Gekko kardeşler bir rahip ile ailesini rehin alırlar. Meksika'ya kaçan kardeşler, buluşma için bir barın kapısını aşındırdıklarında başlarına geleceklerden tamamen habersizdirler. Snatch, Guy Ritchie'nin yüksek izleme keyfi vadeden kara komik suç filmi Snatch'ten uyarlanan ve aynı adlı benzer karakterlerin modernize edilmiş farklı bir hikayeyle sunan bu yapım, aynı isimli filmden uyarlanan Snatch, kısaca bir grup suçlunun yanlışlıkla altın dolu bir kamyon çalmasıyla değişen aksiyon dolu hayatlarını konu alıyor. Şimdi de başrolünde Jack Nicholson'ı izlediğimiz Efsaneler Efsanesi Guguk Kuşu filminde Jack Nicholson'ın karşısındaki psikopat karakter hemşire Mildred Ratched'dan uyarlanan farklı bir diziyle karşınızdayız. Farklı ve kaliteli bir yorumla hazırlanmış olan dizide iş arayışında olan Mildred bunun için bir psikiyatri kliniğine başvurur. Hastanede insan zihni ile ilgili rahatsız edici deneyler yapılmaktadır. Kendisini mükemmel bir şekilde gösteren Mildred, bir hemşirede aranması gereken tüm özelliklere sahip olduğunu belirtir. İşe kabul edilmesinin ardından Mildred, zamanla zihinsel sağlık sistemini ve içindeki kişilere sızmaya başlar. Çok geçmeden Mildred'in güzel görünüşünün ardında yatan çok korkunç gerçekler ortaya çıkacaktır. Limitless, yaratıcı ve güzel bir senaryoya sahip aynı isimli filmin uyarlaması olan bu güzel dizi, Brian Finch'in N Z T isimli bir uyuşturucuyu keşfetmesiyle değişen hayatını konu alıyor. Jack McDormand, Jennifer Carpenter, Hill Harper ve Mary Elizabeth'in başrollerinde yer aldığı dizinin yapımcılarından biri de Bradley Cooper. Konusuna gelecek olursak, bir hap kullanarak beyin kapasitesinin çok üstüne çıkmayı konu alıyor. Tabii ki bedelleriyle. Twelve Monkeys, gerçekten etkileyici bir yapım olan ve başrollerinde Brad Pitt, Bruce Willis ve Madeleine Stowe'u izlediğimiz Twelve Monkeys filminin aynı isimli dizi uyarlamasından bahsedeceğiz. Tüm insanlığı yok edecek kadar tehlikeli olan bir virüs nedeniyle iki bin otuz beşte dünya nüfusunun çok küçük bir kısmı hayatta kalabilmiştir.
Salgının etkilerinden korunabilmek için insanlar yer altında koloniler kurarak yaşamaya başlamıştır. Virüsün yok olması için bir çözüm yolu arayan bilim adamları zamanda geriye gidebilecekleri bir makine yaparlar. İlk test sürüşü içinse eski bir mahkum olan James Cole seçilir. James kendisini yıllar öncesinde bir akıl hastanesinde bulur. Ancak ne gelecekten geldiğine ne de bir salgının yaklaştığına kimse inanmayacaktır. Exorcist. Korku filmi deyince döneminin en başlarda geleni, unutulmaz bir yapım var sırada. Şu an izlemeye kalksanız fazla klişe ve yetersiz efekt kullanımı sizi üzebilir. Fakat döneminde birçok korku sever izleyicinin uykularını kaçırdığı kesin. Ayrıca film on dalda Akademi Ödülü'ne aday oldu ve en iyi ses ve en iyi uyarlama senaryo ödüllerini aldı. En iyi film başta olmak üzere beş dalda Altın Küre ödülü aldığını da söylemek lazım ki günümüzde bu başarıyı gösteren korku filmi bulmak gerçekten çok zor. Şimdi gelelim filmle aynı temada ve konuda geçen dizimize. Birbirinden karakter olarak çok farklı olan iki rahibin bir aileye musallat olan şeytan vakasıyla uğraşmasıyla beraber ele geçirilen küçük bir çocuk ve ailesinin etrafında dönen olaylar anlatılır. Bates Motel. Amerika sinemasında ve bunun yanı sıra uluslararası açıdan bakıldığında da korku gerilim sinemasının mihenk taşlarından biri olan ve şu an bile izlendiğinde insanı etkileyebilecek yapım, Hitchcock ürünü Psycho'dan uyarlanan dizi, adını filmimizin tehlikeli adamı Norman Bates'in işlettiği motelden alıyor. E gerisini siz düşünün, hiç değilse filmi hala izlemeyenler olabilir, spoiler olmasın. Ash versus. Evil Dead. Korku filmi deyince her ne kadar şu an izlendiğinde aynı tadı vermeyecek olsa da klasik yapımlar arasında ön plana çıkan, önce korku yapımı serinin geri kalanında korku komedi türüne evrilen bu film serisinin gerçekten izlerken katıla katıla gülmenizi sağlayacak bir korku komedi dizi uyarlamasından bahsedeceğiz. Eski filmlerin devamını konu alan Ash versus. Evil Dead, son otuz yılını Evil Dead'in rahatsız edici umacılarının teröründen kaçınarak geçiren Ash, söz konusu insan ırkının geleceği olunca yeniden elektrikli testeresini kuşanıyor. Evil Dead mitinden eğlenceli bir dünyanın sonuna doğru hikayesi çıkarmayı başaran serinin başrollerinde ise yine kültler kültü oyuncu Bruce Campbell yer alıyor. Ve sırada benim çok sevdiğim bir dizi var: Cobra Kai. Şimdi bahsedeceğimiz dizi bir dönem gençlerini etkisi altında bırakan etkileyici ve sağlam film Karate Kid'in seneler sonra oyuncularını hiç değiştirmeden filmlerin devamı niteliğinde bize sunuyor. Bu güzel dizi size eski klişe iyi ve kötü gençleri düz olarak yansıtmak yerine insanları yaşantılarında bu yöne iten, bu sonuçlara gelmesinde rol oynayan faktörleri de yüzümüze çarpıyor. Kısaca bahsetmek gerekirse Cobra Kai'da bin dokuz yüz seksen dört yılında gerçekleşen All Valley Karate Turnuvası'nda yaşananların otuz yıl sonrası anlatılıyor. İki dövüşçü de yıllar içerisinde olgunlaşmış ve farklı hayatlar sürmüştür. Zor zamanlardan geçen Johnny Lawrence, geçmişteki günlerine geri dönebilmek için dövüş okulu Cobra Kai'yi yeniden açar ve yeni öğrencilerini eğitmeye başlar. Johnny Lawrence ve Daniel LaRusso arasındaki rekabet ise yeniden kızışacaktır.
Westworld. Sizlere şimdi Jurassic Park'ın ve pek çok doksanlar filminin senaristi Michael Crichton'ın yazıp yönettiği fütüristik filmin seneler sonra modernize edilerek bize sunulan efsane H B O serisinden bahsetmek istiyoruz. Karanlık bir gelecekte geçen dizi, zengin kesime hitap eden bir eğlence parkını mekan ediniyor. Yapay zekaların kullanıldığı, gelen ziyaretçilerin katılabildiği oyunlarla dolu bu parkta, vahşi batı macerası sunan kısımda bir sorun ortaya çıkar. Eğlenmeyi uman müşteriler peşlerindeki silahlı nişancıdan kurtulmaya çalışırlar. Mandalorian. Star Wars evreninin gerçekten etkileyici yapımı Mandalorian, galaksinin uç noktalarına seyahat eden unutulmuş bir halktan olan kelle avcısının hikayelerini anlatır. Yeni Cumhuriyet'in hakim olduğu dönemde henüz ilk düzen ortaya çıkmamışken, galaksinin dört bir yanında görevlere giden kelle avcısı Mando'nun hayatı bir görev sırasında beklenmedik şekilde değişir. Özellikle Star Wars sevenlerin asla kaçırmaması gereken bir yapımdır. Listenin birinci sırasına geçmeden size üç filmden daha bahsetmek isteriz. Bu yapımların çıkış noktası bir hikaye, roman veya çizgi romana dayandığı için direkt filmden uyarlanmadığı ortaya çıkıyor. Bu yüzden size bu üç yapımı ekstra olarak sunmak istedik. Sürpriz olarak da ekstra iki yapıma daha değineceğiz. Sleepy Hollow, başrolünde Johnny Depp'i izlediğimiz Oscar ödüllü Tim Burton filmi. Başsız Süvari adında küçük bir hikayeden uyarlanmış ki dizimiz de bu hikayeyi merkezine alıyor. Tabii filmde olduğundan büyük bir farkla. Modern bir uyarlama olarak tanımlanan dizide Ichabod Crane ve kasabanın şerifinin iyilikle kötülüğün ortasında kalan kasabadaki gizemleri çözmeye çalışmalarının hikayesi anlatılıyor. Watchmen, bizim de çok sevdiğimiz D C kaynaklı çizgi roman uyarlaması filminden seneler sonra çıkan aynı adlı H B O dizisinde hikaye, bir grup polisin şehrin süper kahramanlarını hedef aldığı alternatif bir evrende geçiyor. Maskeli kahramanların suçlu olarak nitelendiği alternatif bir tarihte geçen Watchmen, gizemli bir cinayet davasına atılan karakterlerin büyük bir komployla karşılaşmalarını işliyor. Sherlock. Telif hakkı olmadığı için yıllarca har vurup harman savrulan bu kitap uyarlaması filmlerin B B C tarafından uyarlanan ve son dönemlerin en ses getiren son derece kaliteli olan yapımı Sherlock'u izlemediyseniz bence hemen izlemeye başlayın derim ve geçerim. Şimdi gelelim kısa sürprizimize. Uyarlama denince tabii ülkemizin de birkaç sözü oluyor. Listeye almadığımız bu diziler Scorsese filmi Departed'ın çok da bahsetmeye gerek olmadığını düşündüğüm içeride dizi uyarlaması ve bunun akabinde bir roman uyarlaması olan ve senelerin getirisiyle Sleepers adıyla sinemada yer bulmuş filmin ülkemiz uyarlama dizilerinin bence en iyilerinden olan Suskunlar var.
Şimdi gelelim birinci sıramıza. Fargo. Gerçek olaylardan uyarlandığını söyleyerek başlayan Coen kardeşlerin eşsiz kara komedisi altmış dokuzuncu Akademi Ödülleri'nde iki Oscar, ayrıca BAFTA ödülü ve bin dokuz yüz doksan altı Cannes Film Festivali'nde en iyi yönetmen ödülü de dahil olmak üzere pek çok uluslararası ödül kazandığını da eklemem gereken film, Fargo'dan uyarlanan bu dizide esrarengiz bir kiralık katil olan Lorne Malvo, iş üzerindeyken geçirdiği kaza sonucu hastaneye kaldırılır. Hastanede Lester Nygaard ile tanışan Malvo, genç adamın hayatının değişmesine neden olur. Sıradan bir hayatı olan Lester'ın geçmişi başarısızlıklarla doludur ve ailesi tarafından sürekli küçümsenir. Malvo ile yaptığı konuşmalardan etkilenen Lester, karısını öldürerek farklı bir dünyanın kapısını aralar. O artık herkesin tanıdığı insan değildir. İşlediği suçtan sonra Malvo'dan yardım isteyen Lester artık bir arada çalışmaya başlar. Bemidji Polis Departmanı'nın hırslı polisi Molly Solverson ve Duluth Polis Departmanı'nda görevli Gus Grimly bir takım olup işlenen cinayetleri çözmeye çalışacaktır. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere filmlerden esinlenen dizilerden bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın dostlar.